Evet, gördüğünüz gibi röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Ali BOLTAÇ var. Kendisine günün anlam ve önemiyle ilgili birkaç şey soracağız. Evet Sayın BOLTAÇ, neler söylemek istersiniz günün anlam ve önemiyle ilgili? Buyurun.
Bildiğiniz üzere Muharrem ayı içerisindeyiz. Bizim de Muharrem ayında kazanımız birlik ve beraberlik için kaynadı. Aşurelerimizi burada vatandaşlarımıza sunduk. Tabii bildiğiniz üzere belediyecilik sadece yol yapmak, sinekleri öldürmek, kaldırımları temizlemek değil. Belediyecilik gönüllere dokunmaktır. Bunu da Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız en güzel şekilde icra etmektedir. Ben kendisine bütün vatandaşlarımız adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Muharrem ayında vatandaşlarını unutmadı. Seçildiğimiz günden beri her Muharrem ayında onlara en güzel desteği sundu. Aşurelerimizi paylaştık. Aşurelerimize kaşık salladık. Vatandaşlarımızın alnının akı gibi helaldir bu. Ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Memleketimiz için elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteriyoruz. Bunlar daha başlangıçlar. Tabii ki ilerleyen günlerde bizi izlemeye devam etsinler. Daha çok yapacağımız işler var. Bir taraftan gönül seferberliği yaptık, bir taraftan hizmet seferberliği yaptık. Ama vatandaşlarımız eminim ki geçmişle bugünü kıyasladıklarında gerçekten fark ediyorlar. Bir farkındalık yarattık. O yüzden ben tekrardan huzurlarınızda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.